Yaşa gül geç, ben senin yanındayım, dağ gibi yanındayım, sıkıntı yok.
Teşekkür ederim ablam. Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Allah'a şükür olsun. Çocuklarından alıkoyamaz.
Aynen.
Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz yani. Olabilir yani, insanlar anlaşamayabilir, insanlar anlaşamayabilir, güzel bir şekilde ayrılabilirler.
İnşallah görürüz.
Aynen tabii ayrılabilir. Ben çok normal görüyorum boşanmayı.
Onlar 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 ablamı onlar ablamı bu hale getirdiler.
Yani
Emin olabilirsiniz.
ya ablanın da kötü bir hali yok. Yani şu anda e,
Ya öyle değil hani psik- psikolojik men. Anlatabiliyor muyum?
Baba ben neler çekti kardeşim size söylesin.
evet o
Polat ben neler çektim burada anlatsana.
Hı.
Neler yaptılar bana.
Ya Allah biliyor, anladın mı? Sen şimdi burada ne desen boş Allah. Gerçekten.
Bana ne kadar çekti değil mi Polat onlar?
Hı.
yani orası evet öyle. Ama velayet
Benim kardeşim hepsi şahit. Hepsi şahit. Araba aldı benim hepsi onu ben ödemedim parasını Polat.
Ya şu para para yazanlara bir seslenim ya. Siz ne kadar cahil insanlarsınız ya. He? Lan benim rentekar şirketim var. Siz ne anlatıyorsunuz ya? Benim günlük kazancım zaten otuz binin üzerinde. Cahiller. Yanlış anlama yani, ben bunlara lafımı sokarım yani. Yok para da para. Ulan siz hayatınız boyunca para para. Siz hep paranın köpeği olmuşsunuz. Bırakın para sizin köpeğiniz olsun. Heh.
Yazgül de zaten şu anda aşırı derecede büyük paralar kazanmıyor ki. Para için yanında olduğunu düşünmüyorum.
Ya yok bak kazanırsa kazanır, anlıyor musunuz?
Yani.
O onun olayı, onun hayatı.
Yani.
Kazanabilir, kazanamaz. Onun hayatı. Allah'a şükür bir problemi yok, bir eksiği yok. Eli kolu ayağı tutuyor. Hatta biraz e, şey olduğu için hani millet böyle para mara yorumları yapıyor. He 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 yazıyor. Sizsiniz ya. Vallahi billahi Türkiye'yi siz yönetin ya. Vallahi şu yorumlara bakıyorum. Kusura bakma e, Akın abim. Kusura bakma, ben bu <laughs> yorumlara biraz şey yapıyorum.
Boş ver ya.
Sorun değil ya.
Gel bize para para diyorlar. Ulan para görmesek para diyeceğiz lan.
Ben kardeşim ben kardeşimi çağırdım. Benim moralim bozuk ben çağırdım dedim gel yanıma değil mi?
Evet zaten Şişli ile Beşiktaş çok yakın.
Ben kardeşimi çok
Hep gelebilir.
Ya zaten.
seviyorum. O da beni üzüyor. Ben de onu seviyorum. O da beni seviyor. Ben çağırdım gel burada konuşalım. O da zaten hep onunla benimle konuşuyordu. Diablo ben yoğunum.
Tutmadığımı nereden biliyorsunuz, öyle boş boş konuşuyorsunuz ha? <laughs>
Oldu ben şimdi çıkacağım o zaman. Mutlu oldum tekrardan.
Ya Akın abi kusura bakma, bu yorumlara biraz daldım.
Akın bir şey olmaz Akın. Nasıl iyisin Akın?
Ben çok iyiyim ya. Çok da mutlu oldum. Eğlendin bugün yine. Her gün e, bir eğlencedesin Yazgül.
Evet Allah herkesin kalbine göre versin inşallah.
Doğru Hanım dedin yine o- bu aynı müzikten yine aynı bir- başka bir klip mi yapacak sana?
Evet.
Niye beğenmedi mi klibi?
Klip güzel, klip çok güzeldi. Başka bir klip Seda Sayan. Seda Sayan'ın yanına gideceğiz bu hafta. Ben de hoca yayındaysa hocaya alalım bir kardeşim ona bir teşekkür etmek istiyor benim için.
Ha, gerçekten e, hoca şu an duymuyor değil mi bizi? Hoca şu an yanımda değil.
Bilmiyorum ki izliyor bilmiyorum.
Ha, gerçekten hocanın emeği e, gerçekten hani ablama sahip çıkması falan yani gerçekten çok takdir edilir bir şey.
Ablamın var.
Buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Yani biz biz <laughs> çok tatlı demiş.
Aleykümselam.
<laughs> Teşekkür ederim. Dur biraz onunla sizi baş başa bırakın, biraz konuş.
Dur dur.
Seni görmek istiyorum. Dur biraz konuş. Biraz konuş.
Konuşuruz, sıkıntı yok.
Konuş konuş seni çok beğendim.
Dinliyorlar mı? on yıl boyunca hep ablama işkence böyle. Hani psikolojik şiddet, psikolojik şiddet. Anladınız mı? Hani kimsenin ne yaşadığını bilemezsiniz, anlıyor musun? Boş boş yorumlar yapılıyor ya. Kimsenin ne yaşadığını kimse bilemez. Hoş bulduk. Öyle. Biz sahip çıktık. Problem değil. Ablamdır. Tabii ki gezecek, edecek, eğlenecek. Şimdiki nesil ne olmuş? Evlen. Ee, ondan sonra karıyı koy bir tane kulübe gibi eve. Ee, böyle hayat mı olur?
Evet.
yirmi beş yaşındayım. Sonra yok bu kadın niye böyle oldu? Yok şu kadın niye böyle oldu? Lan kimse kimsenin... Şimdi diyor ya, bak yorumları şu an dalıyorum da şu an.
Yok şu yorumlara bak, sen konuşmana da.
Boş boş yorumlar var, çok boş yorumlar.
Boş. Boş.
Öz öz. Berat. Karım olursa saraylarda yaşatırım. Hiç dert etme kardeşim benim. Gerçekten e, çok boş yorumlar var. Yok bilmem ne için, yok bunun için, şunun için. Ben zaten İstanbul'dayım. Hani boş boş yorumlar atıyorlar. Hiç gerek yok yani.
Maşallah çok tatlı. <laughs> Evet kardeşim tatlı gerçekten.
Öz öz. Sorunlar oluyor mu?
Hı?
Yok işte para için, yok şu için. Zaten bizim paramız var ya. Bizim kime ihtiyacımız var ki?
Evet arkadaşlar gerçekten çok tatlı. <laughs> Teşekkür ederim maşallah.
Vallahi billahi. Öyle bir şeyler yazıyorlar var ya, insan gülüyor ya sadece.
Ben.
Bir yemeğe gittik anasını satayım. <laughs> Bir yemeğe gittik. <laughs>
Maşallah çok yakışıklı.
Evet, bir yemeğe gittik. Bir yemeğe gittik. Yok işte yok viskili mekana gitmişler bilmem ne. Ya ne gerek var abi? Yani neden böyle kötü yorumlar atıyorlar ki onu anlamadım ki.
Benim kardeşim çok yakışıklı kızlar. Maşallah deyin. Nazar değmesin kardeşime. Çok tatlı değil mi? Selam. Aleyküm selam. Hoş. Ezo hoş geldin Ezo. Ezo bak yanımda kardeşim var. Polat. Maşallah demişler ya.
Teşekkürler.
<laughs> Çok tatlı demiş.
O sizin, o sizin güzelliğiniz.
<laughs> Demiş çok tatlı.
O sizin kalbinizin güzelliği. Düşünceleriniz için teşekkürler. Bak hala kötü, bak dur dur hala kötü yorumlar atıyorlar.
Bir gün o açıklamasını yapsana. Çok yakışıklı maşallah demiş bak.
O, o satan satan yazmış ya.
Hepsi sana maşallah. Hepsi sana maşallah demiş ya.
Kötü söz sahibinindir ha.
Hani öyle boş yorumlara bakma ablası.
Evet, çok saçma sapan yorumlar atıyorlar ya.
<laughs> Boş. Çok yakışıklı hepsi demiş ya bak. Hepsi seni seviyorlar.
Hmm, eyvallah, teşekkürler.
Ha, İstekli almayalım, hocayı alalım yani.
Nasip olursa e, oturacağız inşallah.
Çok tatlı demiş. Aynen.
E, hocayla yan yana geleceğiz inşallah.
Peki biz bugün neden o oraya gitmediğimiz için onu da açıklar mısın? Bora'yla Dora.
Evet, e, Bora'yla Bora abimle e, şey e, Ahmet abiyle e, eşi Dora davet ettiği için yemek yemek istedik.
Dora. Şey Ahmet abiyle Dora. Dora.
Bundan kaynaklı yani.
Kardeşim.
E, valla.
İyiyiz abla.
Ha, benim kardeşim.
E, kız e, TikTok'takiler diyor ki Yazgül bir tane video çekmiş ilahi koymuş.
Yok.
Vallahi diyorlar ilahi koymuş o şeye videoya diyor diyor millet herhalde kızıyor. Sen yerinde olsam kaldırırım Yazgül.
Çıkardım.
Hı.
Hı?
Dur hele bakan yayın düştü ya, Sevda düştü. Bir dakika dur hele.
Problem var o yüzden.
İlahi ne kadar güzel bir şey. İlahi güzel tabii ki. Çok istek var. Gerçekten kimseyi yayına alamıyorum kızlar. Gerçekten ee, Sevda'yı al. Biraz sonra alacağım inşallah. Şimdi istek geldi, başka kişi alacağız ya o yüzden.
O aşık olan yazıyor ya.
Değil mi?
Ay Allah'ım.
<laughs>
Ya gerçekten ne kadar boş yorumlar var ya. Ya bir kendinize gelin ya.
Değil mi şuraya? <laughs>
Vallahi yıl olmuş iki bin yirmi dört, atılan yorumlara bak.
Değil mi? Çok tatlı. Kardeşim çok yakışıklı. Kızlar yakışıklı değil mi? Maşallah diye kızlar.
Aha.
Kızlar benim kardeşim çok yakışıklı.
Yapma.
Maşallah dedi. <laughs> Seni çok sevmiş. Ama seni seviyor ama. Hepsi maşallah diyor falan. Seni çok seviyorum. Buna deme. Hepsini seviyorum.
Ya ablam da gerçekten sizi çok seviyor. Yani
Maşallah.
güzel yorum atanları seviyor yani gerçekten. Ya gerçekten yani.
Maşallah demişler sana. Birkaç köpekle.
Abi ne var?
Az.
İlahi de paylaşırsın.
Yok, kıyafet de paylaşmış diye herhalde kaldırdı.
İlahi ne kadar güzel bir şey.
Lazoğlu hoş geldin.
İlahi ne kadar güzel bir şey. Rabbim herkese nasip etsin. İlahi çok güzel bir şey. Ben ilahi de seviyorum. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Hepimiz ekmeğimizin peşindeyiz. Vallahi bilmiyorum kim yapmış. Ben bilmiyorum ki, ben hesabıma. Ben paylaşım onu almışlar. E, Hülya yapmış. Kıskanç Hülya yapmış. Kim yapmış?
Sayfamızdır. He.
Onu köpekleri yapmış. Kim yapmış? Bana o da mesaj attılar. Hülya'nın kıskanç köpekleri yapmışlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Belli belli zaten.
Abla.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim ben ya.
Kız senin sayfandaymış. Sen bilmiyorsun herhalde. Senin sayfandaymış.
Dur bir şey soracağım ya ben. Ben yaz yaz Yazgül'e gerçekten merak ettiğim bir şey soracağım ya.
Söyle söyle evet, dönerim.
Yazgül, Hülya ile konuşuyor mu?
Konuşuyorum onunla tabii ki konuşuyorum. Mesafe koyuyorum yani fazla ile iletişim kuramıyorum onunla.
Ne oldu kanka?
Mesafe koyuyorum. Hiç o konuya girmeyelim.
Ne oldu?
Hiç o konuya girme. Boşa siktir et onları.
Tamam peki tamam.
Biz barıştık konuştuk. Onunla hiç konuya girme.
Tamam ben
Aman ama kadın kadın sonra bana bulaşır, ben zorla uzak tuttum onu.
tamam ben girmiyorum abi, kapattım konuyu.
Bir de gelip bana bulaşı bulaşı Allah aşkına onda bahsetmeyi, onunla uzak durayım zaten.
Tamam tamam ben kapattım. Ben bilmediğim için merak ettiğim için sordum ya.
Merak ettim de.
Ya çekemiyorlar boş ver. Ben o, o videoyu da kaldıracağım bilmiyorum. Ben paylaşmamışım bilmiyorum.
Başkası mı paylaş?
Payla, o pay, sen kendi sayfandan paylaşmışsın aşkım.
Abla demek istediği senin turuncu videon var ya, onu söylüyor.
Ha, ha, onu söylüyorlar aynen.
Bilmiyorum.
Onu kaldır.
Tamam.
O kardeşin adı neydi?
Onu halledeceğim birazdan.
Ha, onu kaldır oğlum. Ona şey yapıyorlar.
Ne ilahi ne kadar güzel bir şey. Allah herkese nasip etsin.
Ablacığım.
Aşkım şimdi ilahi paylaşırsın da eteğini açarken ilahi
Yanlış anlamışlar.
Ben bilmiyorum ki kim yapmış vallahi.
paylaşırsan eleştirilirsin.
Ya benim tele
Onu söylüyor.
İki dakikada şu an on iki dakika halledelim ha.
telefonum var ya. Kaydedilsin. Sen değil mi ben karışmıyorum gel.
Ha, onu onu yap.
Onu yanlış anlamış.
Yanlış anlamış insanlar. Senin iyiliğin için aşkım. Ben sana kötü bir şey söyler miyim?
Ben hiç bakmadım ki ya oraya. Evet kızlar şimdi o bir tane gerçekten yeni fark ettim. Ee, bir tane şey e, resmin video evet paylaşmıştım. Elbise giyerken onu şey paylaşmıştım. E, otomatik olarak kaydediliyor. Ben bilmiyorum görmemişim.
Adını duyuyorum ben senin. Genelde Hülya falan. Doğru mudur? Onlarla arkadaşsın sanırım.
Senin zarfı onların zarfını düşmüyor.
Ben kaçıyorum bunlarda buna bana yakışıyor. Ben kaçıyorum buna geliyor. Ben kaçıyorum buna geliyor. Vallahi bıktım yemin ederim ya.
Çocuklarına bakıyorsun.
Evet.
Hiç takdir edildi mi bacım?
Yok.
Hiç takdir edilmedi. Ama çocuklarından bir aydır ayrısın.
Evet.
Bir aydır, bir buçuk, belki iki ay.
Daha çok, daha daha fazla, daha fazla.
Hadi beş aydır ayrı ol. Hadi bir senedir ayrı ol. Nasıl nasıl linçleniyoruz değil mi? Hani çocuklardan ayrı. Baktığın içe sayılıyor.
Evet.
yirmi sene sırtında taşıyorsun, yirmi beş sene bir gün indiriyorsun, senden kötü anne olmuyor, senden kötü kadın olmuyor. Yani o yüzden burada söylenenler hiç kafana takma bacım.
Bakmıyorum ki zaten.
Böyle aslanlar gibi annelik yapmışsın onlara. Doğru mu?
Yani aynen öyle.
Hiç kafana takma. Şimdi artık kendini toparlayıp iyi bir anne olmak için de kendini toparlaman lazım. Doğru mu? Kendini toparla. Yine onlar senin çocukların yani. Kimsenin çocukları değiller. Ve
Evet, hoş